Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomda sizlere gelişmiş yeni genel botu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Güncel ve hatasız bir şekilde e, yeni genel botumuzu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu botu almanız için kanalımdaki son videoya buradan bölümümden geliyorsunuz arkadaşlar, videolar kısmından. Kanalımdaki son videodan arkadaşlar kanalımdaki son videoya abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz ve buradaki açıklama kısmına arkadaşlar e, videonun içeriği hakkında işte bu botu ya videonun içeriği işte bu botu hakkında bilgim yoktu ama artık var, teşekkür ederim, sağ ol Wraiths gibi işte bu tarz yorumlar falan atacaksınız arkadaşlar. Bu tarz yorum attıktan sonra bunun ekran görüntüsünü şu şekilde Windows Shift S tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar şu şekilde S S bölümü çıkıyor zaten. Buradan çekip buradan S S'i alıyorsunuz. Bu S S'i aldıktan sonra bizim şuradaki videonun açıklama kısmındaki Discord sunucumuz kanalı bölümünden arkadaşlar geliyorsunuz. Geldikten sonra buradaki arkadaşlar abone S S kanalına geliyorsunuz ve bu S S'i buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bu ekran görüntüsünü attıktan sonra yetkililerimiz zaten otomatik olarak etiketleniyor çevrimiçi olan arkadaşlar. Buradan abone rolünü veriyorsunuz bu şekilde. Abone rolümüzü aldıktan sonra da altyapılar kanalı çıkıyor. Oradan da altyapılara erişebilirsiniz. Şimdi bu altyapının kurulumunu size göstereyim arkadaşlar. Kurulumu şu şekilde. Öncelikle arkadaşlar Node.js V on sekiz nokta on sekiz sürümünü buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. L T S sürümünü direkt zaten Google'a yazınca çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra burayla işimiz kalmıyor. Onu indirin ve kurun. Kurduktan sonra şu şekilde aşağı alacağım. Şu şekilde arkadaşlar V S C genel botu adında, e, bir R A R dosyası olacak arkadaşlar. Bunu sağ klik yapıp işte klasörü ayıkla diyoruz. Klasörü ayıkla dedikten sonra bu şekilde geliyor arkadaşlar. Buradan tıkladığımız zaman botumuz açılıyor. Şimdi bunun kurulumu şu şekilde. Öncelikle arkadaşlar buraya sağ klik yapıp Open with Code diyorum ben bunu. Şeyde açıyorum. V S C'de açıyorum. Siz de V S C'de açabilirsiniz. Buradan config'in içine geliyoruz. Buraya arkadaşlar botumuzun tokenini giriyoruz. Botun tokeni alması vesaire kolay. Şu an kartlarda videosunu koydum. Oradaki videodan da bakabilirsiniz. Botun tokenini alıyorsunuz. Buradan log kanal I D giriyorsunuz. Log kanal I D'yi şöyle alıyoruz. Buradan kendi kullanıcı ayarlarınıza geliyorsunuz. Buradan gelişmişten geliştirici modu buradan aktif ediyorsunuz. Geldikten sonra şuradan log kanal I D, kanal I D kopyala deyip log kanal I D'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya botun sahibi kimse kendi I D'sini yapıştırıyorsunuz. Mesela şu an botun sahibi Hira. Hira'nın buradan kullanıcı I D'sini kopyalayıp arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Ee, destek sunucunuzun linkini buraya giriyorsunuz. İşte botun davet linkini buraya giriyorsunuz. Ee, botun adını buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Botun adı neyse onu buraya gireceksiniz. Botun client I D'sini buraya gireceksiniz. Client I D vesaire de şöyle alınıyor. Discord Developer portala geliyorsunuz. Hazır gelmişken botu vesaire de göstereyim. Şuradan şunu bir siyah yapalım. Buradan arkadaşlar botumuza girdikten sonra bot kısmından buradan token'i alıyorsunuz. Token'i aldıktan sonra şuradaki üç tane interneti açıyorsunuz. Açtıktan sonra kaydediyorsunuz. Token'i alıp tabii ki de gidin Şuradaki token bölümüne yapıştırın. Sonra out iki kısmından client I D buradan kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Buraya arkadaşlar mesaj X P'si, yani arkadaşlar seviye sistemi vesaire var. Onun için mesaj X P'si dediği şey şu. Mesela her attığınız mesaj başına, e, bir X P alıyorsunuz. İşte ses kanalında durmaya iki X P alıyorsunuz. Her level attığınızda doksan dokuz X P alıyorsunuz. E, embed rengini, işte hata mesajlarını, işte doğrulama mesajlarını, footer'ı vesaire buradan her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bunları yaptıktan sonra şimdi bunları yaptıktan sonra bunu kapatıyoruz. C T L S yapıp kaydedin. Kaydettikten sonra burayla işimiz kalmıyor. Bunu tabii ki de buradan sağ klik yapıp Notepad üzerinde de açıp da yapabilirsiniz. İlla V S C gerekmiyor. Notepad de kullanabilirsiniz. Daha sonra kurulum bot'ı buradan çalıştırıyoruz. Zaten diyor burada config dosyasını doldurduğunu onaylıyor, onaylıyor musun? E diyoruz. Şimdi kurulum süresi uzun sürebilir. Lütfen sabırlı bir şekilde bekleyin. Kurulum tamamlandığında pencere kendiliğinden kapanacaktır. Başlat bot üzerinden botu başlatabilirsiniz. Herhangi bir tuşa basıyoruz bunları okuduktan sonra. Kurulum başladı ve lütfen bekleyiniz diyor. Kendisi otomatik bir şekilde sizin yapacağınız şeyleri kendisi kuruyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada bekliyoruz. Bakın kurduktan sonra kendisi otomatik olarak kapandı. Daha sonra buradan klasörümüze tekrardan geliyoruz. Buradaki başlat bot'ı çalıştırıyoruz ve şu şekilde bütün komutlar ve bot aktif oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar botun kurulumu. Ee, yani başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bot zaten şu an aktif. Bunu kapattığınız zaman arkadaşlar bu C M D'yi botunuza kapanacaktır. Haberiniz olsun, yani bunu kapatmayın. Veya şöyle ekranda bir beyazlık falan bırakmayın. Onu bıraktığınız zaman, zaman herhangi bot sizin mesajlarınıza cevap vermez. Onu söyleyeyim. Kuruldu. Kurulduktan sonra arkadaşlar botu sunucuya eklememiz gerek. Botu şu şekilde sunucuya ekliyoruz. Discord Developer Portal'a geliyoruz. Out iki kısmından buradan arkadaşlar orta kısımdan Application Command, sağ kısımdan botu seçiyoruz. Administrator'ü seçiyoruz. Buradan copy diyoruz. Burası guild olacak bu arada. Bunu copy dedikten sonra bunu hangi sunucuya ekleyecekseniz oraya atıyorsunuz. Daha sonra buradan tıklayıp botu sunucuya ekliyorsunuz. Şu an zaten bot hazır. Geldi. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi botu nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde slash yazdığımız zaman slash komutu bu arada. Slash kodunu yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle yardım yazıyorum. Ve burada arkadaşlar bütün her şeyi gösteriyor. Şu an botta yetmiş tane komut var arkadaşlar. Ee, şu an en güzel ve en en iyi genel bot arkadaşlar. Buradan kategorileri seçebiliyorsunuz. Mesela eğlence kategorisi var arkadaşlar. İşte aranıyor var. Buradan aranıyor'a tıkladığınız zaman işte kullanıcı seçiyorsunuz. İşte ödül on bin yazalım. bin lira. Suçta ee, otuz bir yazalım. Şu şekilde hemen bizim için eğlence komutu bu şekilde arkadaşlar. Ee, böyle bir şey. Daha sonra şu şekilde arkadaşlar sizlere çekiliş komutunu göstereyim. Çekiliş komutu ödül. Ödül yazıyorum. Süre bir minute yazıyorum. Kazanan bir diyorum. Bu şekilde çekilişimizi başlattı arkadaşlar. elli yedi elli altı saniye sonra çekiyor. Buradan katıl butonuna tıkılınca, tıklayınca katılıyoruz. Tekrar basıncında zaten çekilişe katıldın diyor. elli saniye sonra açıklayacak. Çekilişe açıkladı görmüş olduğunuz üzere. Daha sonra arkadaşlar çekilişi reroll attırabiliyorsunuz. Buradan çekiliş I D'sini kopyalayıp işte mesaj I D'sini kopyalıyorsunuz. Şurada çekiliş I D var zaten. Onu kopyalayıp buraya yapıştırdığınız zaman o çekilişe reroll atıyor arkadaşlar. İşte yeniden çekiyor. Onun dışında kategorimizi değiştirelim. Buradan genel kategorisine geliyoruz. Davet sistemi var arkadaşlar. Destek sistemi var. Komut şablonu, kendiniz komut oluşturabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Komut şablonu dediğiniz zaman örnek parametre şöyle yazıyoruz. Kullanıcı Hira diyorum ben örnek. Bu şekilde bizim için, e, komut oluşturuyor. Örnek buton vesaire. Burada bizim için, e, işte bizim için komut şablonu arkadaşlar. Diğer komutlarınız vesaire de bunun üzerinden oluşturabilirsiniz. Destek sistemi tıkladığınız zaman arkadaşlar şuradan destek logo seçiyorum hemen. Şuradan destek logo seçiyorum. Embed mesajı. Buradan embed mesajı giriyorsunuz arkadaşlar. Destek oluştur diyorum. Log kanalı da arkadaşlar destek log diyorum. Bu şekilde bizim için destek sistemini kurdu arkadaşlar. Şöyle destek log kanalına baktığım zaman da talep, destek talebi aç diyor. Buradan destek talebi aç butonuna tıklıyorum. Konusu neyse yazıyorsunuz. İşte buraya yazıyorum. Buraya da otuz bir yazıyorum. Gönder diyorum ve bizim için arkadaşlar şu an ticket sistemini açtı. Yani ticket kanalımızı açtı. Buradan talebi yönet deyip işte kanalı kilitleyebilirsiniz, kanalı açabilirsiniz, kullanıcıya D M gönderebilirsiniz. Buradan D M gönder deyip mesela otuz bir yazdığınız zaman bot o kişiye otomatik olarak D M gönderiyor. Hani ticket'a baksın anlamında. Talep bilgisi dediğiniz zaman talep bilgisini gösteriyor. İşte ne zaman açılmış vesaire falan. Ee, buradan da arkadaşlar talebi kapat deyip kapattırabiliyorsunuz. Destek logoya geldiğiniz zaman da işte kanal ne açılmış falan filan onları gösteriyor. Buradan da görmüş olduğunuz üzere ekipten mesaj diye. Bu şekilde. Diğer komutlarımıza geçelim hemen. Slash yardım yazıyorum tekrardan. Buradan arkadaşlar kayıt sistemi var arkadaşlar botta. İşte buton rol sistemi var. Register, işte kayıt sistemi, oto rol sistemi, işte rol al, rol ver vesaire. Onların her şeyi var. Daha sonra kullanıcı bölümüne geldiğimiz zaman işte A F K'dır, aşk ölçerdir, avatardır, banner'dır, kullanıcı bilgidir, kurucudur, pink'tir, yazdır, zardır, her şey var. Mesela zar şu şekilde arkadaşlar, bunu da göstereyim. Zar sayısı diyorsunuz, mesela bir diyorsunuz. İşte bir tane zarın üzerinde mesela bir geldi örnek. Mesela zar diyorum, beş diyorum buraya. beş dediğimiz zaman beş tane zar üzerinde gösteriyor bize o şekilde. İşte slash kurucu diyorsunuz. Sunucunun kurucusu kimse onu gösteriyor falan. Daha sonra banner diyorsunuz. Kullanıcının banner'ını gösteriyor. Benim şu an banner yok bu hesapta. Avatar diyorum. Avatarımı gösteriyor vesaire.
Ee, daha sonra yaz diyorsunuz. Yaz deyince de arkadaşlar mesela bot otomatik olarak o mesajı kanala atıyor. Onun dışında aşk ölçer var. Buradan kullanıcıyı seçiyoruz. Şu şekilde aşk ölçer. <laughs> Bu şekilde. Ee, böyle bir aşk ölçerimiz var arkadaşlar. Yani yüzde elli ve ellinin üstünde işte yüzde yetmiş beşe yaklaşmışız gibi. yüzde altmış dokuz. Ondan sonra arkadaşlar oradan kategoriyi tekrardan değiştiriyorum. Kullanıcıdaydık zaten, aynen ha, doğru. Buradan moderasyon sistemine geliyoruz. Moderasyon sistemidir işte bandır, mute'dir, warn'dır, yavaş moddur, kilit. İşte her şey var arkadaşlar. Normal bir moderasyon botundaki gibi. Seviye sistemi şu şekilde. Ee, şu botun istatistiklerini gösteriyor arkadaşlar. İşte botun şeylerini falan filan. Ondan sonra işte seviye ekleme var, seviye ayarla var, seviye sistemi var. Şu şekilde slash seviye yazıyorum. Şuradan seviye yazıyorum, kullanıcı diyorum. Demiyorum hatta, kendime bakacağım. Buradan seviye dediğim zaman şu şekilde bir tasarımlı, e, seviye sistemi var arkadaşlar. Tabii ki de siz bunları değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Onun dışında slash top yazıyorum. Şu an kanaldaki topları gösterecek, yani şeyleri, sıralamayı gösterecek. Şu an henüz bir seviye kaydı yok diyor. Bunu şu şekilde yapacağız. Seviye ayarla diyoruz. Kullanıcı Zeno yok, Zeno olmaz. Wraiths diyorum. Seviye on verdim. Kendime arkadaşlar on seviye verebiliyorsunuz bu şekilde. Onun dışında seviye verebiliyorsunuz birisine, birisinin seviyesini silebiliyorsunuz. Birinin işte X P'sini vesaire her şeyini, e, bunu ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Şuradan seviye sistemi ayarla deyip arkadaşlar bunu aktif yapıyorsunuz. Bu şekilde aktif oluyor arkadaşlar. Buradan seviye sistemi ayarla, durum açık, işte log kanalı, destek log, X P katsayısı diyorsunuz. Bu da arkadaşlar mesela bir on yazıyorum. İşte her seviye için gereken X P katsayısı mesela on, on X P aldığınız zaman sizi ikinci seviyeye atıyor. İşte on X P aldığınız zaman üçüncü seviyeye atıyor gibi örnek. Ben bunu yüzde tutacağım. Yüzde kalsın, işte yüz X P'si olan bir level atlasın gibi gibi gibi. Şöyle biraz mesaj atalım hatta slash top diyelim. Şu şekilde de bir seviye sıralama sistemi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şuradan arkadaşlar X P ekle diyorum. Kullanıcı Hira'yı seçiyorum. Şuradan miktar yüz dedim. X P ekle dedim. Buradan Wraith'i seçtim. Miktar iki yüz dedim. Sonra X P ekle diyorum.
Şuradan bir saniye X P ekle diyorum. Buradan Oxy'yi seçiyorum. Miktar beş yüz diyorum örnek. Sonra buradan top yazıyorum. Şu şekilde sıralamayı bize gösteriyor arkadaşlar. Kim nerede vesaire. Bakın mesela on seviyeymişim, altı seviyeymiş, iki seviyeymiş gibi gibi gibi. Bu şekilde. İşte bütün sıralamayı gösteriyor. İşte diğer önceki sayfa, sonraki sayfa buraya da geçebiliyorsunuz tabii ki de. O size kalmış. Onun dışında başka ne sistemimiz var? Hemen onu da gösterelim. Sunucu kısmına geldiğiniz zaman işte sunucu emoji ekleme, giriş çıkış ayarlama var arkadaşlar. Bunu da ayarlayabilirsiniz. İşte sunucu banner, sunucu profil fotoğrafı vesaire. İşte kanal açıklamasını değiştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Yönetim kısmında da arkadaşlar işte caps lock koruma, custom command, özel komut ekleyebiliyorsunuz. Küfür ekleme, işte medya kanalı seçebiliyorsunuz. Medya kanalda şu, o kanalı fotoğraf kanalı yapıyor arkadaşlar. Fotoğraf dışında o kanala herhangi bir mesaj yazılmıyor. O şekilde bir, e, kanal. Mod logo var arkadaşlar. Herhangi bir moderasyon işlemlerinde vesaire kanala logluyor. İşte yasaklı kelime ekleyebiliyorsunuz. Yasaklı kelime eklemede şu mesela birisi, e, yasaklı kelime ekle diyorsunuz mesela. Yasaklı kelime çıkar değildi ya. Yasaklı kelime ekle otuz bir diyorum arkadaşlar. Yasaklı kelime liste diyorum mesela. Şu an otuz bir kelimesi yasak, otuz bir yazınca normalde mesajımı siler. Ama yetkim olduğu için şu an silemiyor. Bu şekilde o işte yasaklı kelimesi sistemi de. Özel oda sistemi de var arkadaşlar. Bu da kişi özel. Ee, özel oda sistemi. Buradan ses kanalları diyorum. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere özel oda sistemini kurdu. Buradan özel oda oluştur butonuna tıklayınca bizim için özel odamızı açıyor. Buradan özel odamıza girip kontrol edebiliyoruz. Buradan sohbet aç dediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde özel oda sisteminin, e, panel kısmına erişmiş olabiliyoruz. Erişim kontrolü diyorsunuz mesela buradan. Şu an oda erişime kapatıldı. Erişim kontrolünü tekrardan açıyorum. İşte odayı kilitleme vesaire arkadaşlar. O durum bu. Erişim kontrolü. Siz bunu odayı kilitle vesaire yaparsınız. Görünürlüğü kapatabiliyorsunuz. İşte millet benim ses kanalımı görsün mü görmesin mi? İşte ses kontrolü yapabiliyorsunuz buradan. Şu an herkesin sesi kapatıldı mesela. İsim değiştirebiliyorsunuz kanalın. Mesela örneğin şöyle otuz iki yazıyorum. otuz iki yaptı mesela. Kişi sınırını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte doksan dokuz yapıyorum. Şuradan hemen doksan dokuz yapıyor gibi. Kullanıcı yönetimi diyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela belirli bir kişiyi seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar isterseniz odayı ona devredebiliyorsunuz. İsterseniz bağlantı izni verebiliyorsunuz. İsterseniz odanın yöneticisi yapabiliyorsunuz. İsterseniz görünürlük verebiliyorsunuz. Ben odanın sahip yönetici yapacağım. Yönetici de kalsın. Yönetici verdim. Oradan oda bilgisi diyorum. Burada odanın hakkında bize bilgi veriyor arkadaşlar. İşte ses kapalı falan filan. Onun bilgisi. Daha sonra ayarları sıfırla dediğiniz zaman arkadaşlar sizin şu anki yaptığınız bütün ayarları sıfırlıyor. Haberiniz olsun. Şu şekilde göstereyim. Ses kanalından ayrıldık ya arkadaşlar. Tekrardan oda oluştur dediğimiz zaman bizim için tekrardan kendi az önceki yaptığımız ayarlara göre odayı oluşturuyor. Ve bu şekilde o odayı tekrardan kullanabiliyoruz. Ben buradan ayarları sıfırla dediğim zaman bütün her şeyi başa döndürüyor arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Böyle güzel bir oda sistemi var arkadaşlar. Şöyle D M'den mesela ne yapmış? İşte oluşturduğunuz kanalı vesaire falan filan, onun bilgisi bu. Bu şekilde sizler de arkadaşlar bu altyapıyı almak için dediğim gibi açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılıyorsunuz. Oradaki abone ve sesi aldıktan sonra altyapıyı kolay bir şekilde alabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Daha farklı bu tarz videolar için görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Video fikri de verebilirsiniz yorumlar kısmında. Bu şekildeydi. Daha farklı bu tarz videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.